Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere LG'nin yeni bir ürünü olan LG G3 Mini veya LG G3 Beat adıyla piyasaya sürülen ürününü tanıtacağım. Türkiye'de henüz piyasaya sürülmediği için Türkiye'deki fiyatını bilemiyorum. Ancak Amerika'da yaklaşık 310-315 dolardan satılmakta. Ürünü ben birkaç gün öncesinden aldım ve şimdi sizlere tanıtacağım. İlkin genel özelliklerinden bahsetmek gerekirse ürün 4G özelliğine sahip, yani 4G uzantısını destekleyen bir ürün. Yaklaşık 134 gram ağırlığında, 5 inç ekrana sahip, 8 megapiksel arka kamera ve 1.3 megapiksel ön kameraya sahip. Ayrıca standart 3.5 milimetrelik jack girişi bulunmakta. Kendisinin 8 GB hafızası var. Üstelik buna artı olarak da siz 64 GB'lık SD kartla destekleyebilirsiniz. 1 GB RAM'i var. RAM'i biraz düşük. Başka özel micro USB girişi 2.0. Diğer Android telefonlara göre biraz daha düşük. Bu özelliği biraz tırnak içerisinde iyi olmamış diyebilirim. Daha sonra söyleyecek 134 gram ağırlığında bir ürün. Şimdi kutusundan açacağım ve sizlere biraz da kişisel yorumlarımı katacağım. Ürünü açtığımızda önce tabi bildiğiniz gibi ürün geliyor bu şekilde. Neyse burayla işte şu şekilde. Diğer HTC ve iPhone telefonlardan farklı olarak arka kapağı açılabilen bir arka kapağa sahip. Buradan bataryasını da birazdan içinden çıkacaktır. Devam ediyorum açmaya. İngiltere'den gelen bir ürün olduğu için priz girişi bu şekilde ama bunu değiştirebilirsiniz yani. Bir adet kulaklık ve bir adet USB girişi, aynı zamanda şarj aleti olarak da kullanılabilir. Ve bataryası. Şimdi burada diğer ürünlerde benim çok rastlamadığım bir özellik var. Micro SD kartla SIM kart girişi aynı yerde. Yani normalde micro SD kart girişi buradayken SIM kart girişi işte genelde yan tarafta falan olur. Ancak buna güzel bir estetiklik katmak adına böyle bir tasarımda bulunmuş LG. Bataryayı taktığımız zamanki ağırlığı 134 gram. Bu arada batarya 2540 miliamper. Bataryası fena değil.
Takıyoruz. Yine diğer LG telefonlarda olduğu gibi, yani G2, G3'de olduğu gibi arkada ses açma ve kapama kontrol düğmeleri bulunmakta. Bir adet sensörü var ve flash illaki var. Bu şekilde bir telefon. Açıkçası ben telefonu ilk aldığımda çok hoşuma gitmedi. Çünkü neden? Diğer HTC ve iPhone telefonlarda ya da başka telefonlarda da var bu. Metal alüminyum kaplamalı bir kasaya sahip. Ancak bunu plastik kaplama yapmışlar. Üstelik diğer G2'larda olmayan ekran özellikleri çok hoşuma gitmedi diyebilirim. Az önce de söylediğim gibi burada Amerika'daki satışı yaklaşık ben 315 dolara aldım ama fiyatı düşüyor. Bu arada az önce 309 dolara gördüm. Türkiye'de 1000 lira civarında satışa sunulacakmış. Şu şekilde menüsünü de gösterebilirim. Mesela kamerasını. Kamerası 8 GB, 8 megapiksel. Çok hoşuma gitmedi diyebilirim kamerasına. Başka söyleyebileceğim şu anda zaten unlock bir telefon olduğu için herhangi bir ürünün, herhangi bir şirketin uygulamaları yüklü değil. Yani Verizon vesaire. Bu kadar.